Gelin bakalım Viktorlar sizi. Kim kimi yiyecek aşağıda görüşeceğiz. Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Solo versus. Squad konteynerlara indim. Ve bana bir silah lazım acilen. Pompalı mermisi ver kardeş. Bana bir kit lazım acilen ya. Oğlum kit mit bandaj hiçbir şey yok mu lan? Bota bile ölürüz ha. Gel gel. Sıkar getir bana botçuk. Pusuyor bir de çıkmıyor abi. Botlara pusmayı öğretmişler. Kardeşim ver kitin mitin neyin varsa ver. Abi kimse de kit yok ya. Aha. Şurada bir canımı doldurayım da. Kardeşim o buggy'yi aldırır mıyım ben? Oy M yirmi dört, M dört yüz on altı. Dürbün de var. Adamlar lootlanmış abi. Aha fişek dibimizde. Buggy'yi alıp o fişeğe uçmam lazım benim. Buraya tekrar geliriz. Zaten buradan çıkanlar da o yoldan geçecek. Nerede abi bu fişek? Niye yanmıyor dumanı? Ha, tank çağırmış adam. Ulan bütün mermiyi bitirdik ya. on mermili M dördümle.
Hadi kardeş raşla beni. Hah. Ne? La oğlum sen kaşındın. Yemin ediyorum mermi adamın içinden geçiyor. Şuna bak, canına bak lan, şimdi patlayacakmış zaten. Lan bu onun arkadaşı değil miydi? Senin kankaların nerede? Arkadaşlar bunu kaldırır da. Önemli olan arkadaşlarını bulmak. Bunu öldürdük. Başka bir yerden kaldırırlar bunu. Aa, buggy geliyor. O kaçan buggy'li elemana fena bilendim. Onu bulmam lazım. Beni canice alan dışında bırakıp gitti adam. Dur kardeş dur, kaçma. O ne lan? Bota bak. Oy.
Ulan eline ağı alan örümcek adam sanıyor kendini ya. Kardeşim drop'uma bulaşamazsın. Aç insanlar gibi geliyor üstüme drop'a doğru. Şu yerde yatanlar çok sinir bozucu oluyor bazen. Oy. Aman diyeyim ha. Abi bir keresinde de böyleydi. Ne güzel maç çıkarıyordum. Killerim falan boldu. Geldi bir düştü üstüme bam diye. Bunlar fakirmiş ya. Kar doksan sekiz ile geziyorlar. Bana A V M'li adamlar lazım. Çakallar sizi.
Lan ne ara girdin sen içeri? Gerçi ağ atıp camdan girmiştir. Şimdi alanda iyi bir yer almam lazım. Şunların önünü de kesebilirim. Oy. Abi geldiğim yere de alan vermezsin ya. Aha, daha devam var mı orada? Hadi kardeşim bir işine baksan. Oy A V M. Of. Bir A V M elden daha kurtulduk. Ben şunu merak ediyorum. Niye hep alan onlarda oluyor? Gördüm birini. Abi bu ne biçim bir alandır ya.
A V M'min olduğunu biliyor ya, göstermez tabi. Ha, alan dışı kaldı. İşte bu kadar. Sonunda bir kutlama yapmayalım mı be şöyle. Şöyle winner winner chicken dinner kutlaması. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.